Herkese merhabalar. YDT öncesi bilinmesi gereken kelimelerde bugün part 25'teyiz. Hemen ilk kelimemize başlıyoruz. Birinci kelimemiz recall arkadaşlar. Hatırlamak, anımsatmak demektir. Örnek cümlemize bakalım. I don't recall what time they said they would be here dediğinde saat kaçta burada olacaklarını söylediklerini hatırlamıyorum deriz. Hatırlatmak, anımsatmak olan remind fiilinden farklıdır. Geçişli geçişsiz farkı vardır. Birisi nesne alırken diğeri nesne almaz. Dolayısıyla birbirinin eş anlamlısı olarak kullanamıyorum. Onu baştan hatırlatayım hemen. Eş anlamlara bakacak olursak da direkt remember ve recollect fiillerini kullanabiliyoruz. Dediğim gibi remind dediğimde birisine bir şeyi hatırlatmak için daha çok kullandığımız fiildir. Birbirlerine benzer ama farklı kullanım alanları vardır. İkinci kelimemiz consist of. Consist of da bir şeyden oluşmak, bir şeyden meydana gelmek anlamında kullandığımız fiilimizdir. Örnek cümlemize bakalım. His wardrobe consists almost entirely of jeans and t-shirts dediğimizde gardırobu neredeyse tamamen jean ve tişörtlerden oluşmaktadır diyoruz. Bu arada fiilimize dikkat ederseniz preposition'la kullanıyoruz. Bu fiilimizin preposition'ı da yine normal sınavlarda, denemelerde, preposition sorularında da karşımıza geliyor. O yüzden sadece anlamını değil, yanındaki ekini de bilmenizde fayda var. Eş anlamlarına bakacak olursak da comprise ve contain fiillerini yine bir şeyden oluşmak, meydana gelmek anlamında kullanabiliriz. Üçüncü kelimemiz contemporary. Contemporary modern, çağdaş demektir. Hem günümüz anlamındaki modern hem de aynı çağda yaşayanlar anlamında da kullanılır. Hatta contemporary writers diye bir ifade vardır. Aynı çağda yaşayan yazarlar için kullanılan bir ifadedir. İki şekilde de kullanılıyor. Örnek cümlemize bakalım. Most of the writers he was contemporary with were interested in the same subjects demişiz. Burada biraz önce bahsettiğim aynı çağda yaşamış olan, onunla çağdaş olan yazarların çoğu aynı konularla ilgileniyordu derken burada aynı dönemde yaşamış anlamındaki örnek cümlemiz olmuş. Eş anlamlarına bakacak olursak da modern'ı tabii ki de eş anlamlısı olarak kullanabilirim. Ya da günümüz anlamında up to date kelimesini de contemporary yerine kullanabiliriz. Dördüncü kelimemiz ailment. Ailment hastalık demektir arkadaşlar. Örnek cümlemize bakalım. He was showing signs of a serious kidney ailment for which there was no effective treatment demiş cümlemizde. Etkili bir tedavisi olmayan çok ciddi bir böbrek hastalığının semptomlarını gösteriyordu derken kelimemiz ailment olmuş. Ailment yerine kullanabileceğimiz diğer kelimelerde malady olabilir, disease, illness veya sickness kelimeleri olabilir. Disease ve illness'ı zaten sorularda çok fazla görüyoruz ama ailment da yine paragraf sorularında sıkça karşımıza çıkıyor. Beşinci ve son kelimemiz de treatment. Hastalığı söylemişken tedavisini de verelim dedik. Treatment'ın iki farklı anlamı var. Hatta üç bile diyebiliriz. Tedavi, çare anlamında kullanılıyor.
Muamele derken davranış anlamında, bana karşı şöyle bir muamele oldu derken kullandığımızda yine treatment kelimesi. İşlem görmek anlamında, suyun işlenmesi, demirin işlenmesi anlamında da yine treatment kelimesini kullanıyoruz arkadaşlar. Üçü için de ayrı bir cümlem var. She is responding well to treatment dediğinde tedaviye iyi cevap veriyor anlamında. I don't expect special treatment. I just want to be treated fairly dediğimizde öyle özel bir muamele beklemiyorum. Sadece adil davranılmasını istiyorum dediğinde yine treatment'ı kullanabiliriz. This type of wood needs special treatment dediğimizde de bu tür odunun özel bir muameleye, özel bir işleme ihtiyacı vardır derken de üçüncü bahsettiğim anlamıyla kullanmışız sevgili arkadaşlar. Eş anlamlarına bakacak olursak da tedavi, çare anlamında remedy'yi, cure'u kullanabiliriz. Muamele, davranış anlamında behavior'ı kullanabiliriz. İşlem görmek anlamında da process kelimesini treatment yerine kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. Bu haftaki partımızın sonuna geldik. Arkadaşlar, kelime partında bir ara vereceğimizi söylemiştim. 25. parttan itibaren ufak bir ara veriyoruz. Bundan sonra farklı serilere geçiş yapacağım. Önümüzdeki haftadan itibaren sizlere bağlaçla alakalı bir çalışma yapacağım. Yine ara ara kelime çalışmalarımıza devam edeceğiz ama şimdilik başka serilerle devam edeceğiz. Yine videolarımız için takipte kalmayı unutmayın.